Evet, bugünkü konumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi. Fakat biliyorsunuz bu hafta bütçe görüşmeleri e, canhıraş devam edecek. Fakat bizim bugün bunu konuşuyor olmamızın nedeni bütçe görüşmeleri değil, özellikle son dönemde gündeme gelen iddialar. Onlar da neler? Bir Gün Gazetesi'nde ve T yirmi dörtte eş zamanlı bir haber çıktı biliyorsunuz. Özellikle reşit olmayan çocuk işçilerin yine Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında sistematik olarak tacize, istismara maruz bırakıldığı yönünde. Ben de bunun üzerine özellikle mutfakta çalışan, e, yine T B M M çatısı altında mutfakta çalışan kişilere ulaştım ve hakikaten iddiaları, e, bahsettikleri yenilir yutulur cinsten değil. Çünkü söz konusu sistematik cinsel istismar yalnızca çocuklara değil kadınlara da yönelikmiş aynı zamanda. Özellikle, e, üç beş kuruş maaşını oradan çıkarmaya çalışan, geçinmeye çalışan kadınlar yıllarca anlattıklarına göre sistematik olarak tacize maruz bırakılmış. Bunları söylediklerinde de ifade ettiklerinde de karşılığında sen yanlış anlamışsındır şeklinde bir yanıt almışlar. Ben bu ifadeyi duyunca çok şaşırmadım. Çünkü sadece mecliste değil, Türkiye'nin hemen her bir yerinde istismara maruz bırakılan bir kadının duyduğu ilk şey sen yanlış anlamışsın oluyor. Yine bu haberimin ardından, e, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'ndan bir açıklama geldi. Öncelikle onunla başlamak istiyorum çünkü bence çok önemli. Kadınlara yalnız değilsin diyen bir sistemden söz ediyoruz. Federasyon dedi ki tacize maruz bırakılan hemen her kadın çocuk bize ulaşabilir. Acil yardım hattımızı arayın. Şimdi yine federasyondan CananGüllü bizlerle. Ben önce çağrınızı duyarak, e, bundan bahsetmenizi rica edeceğim. Bunu duyarak başlamak isteyeceğim. Ardından tabii size bazı sorularım da olacak Canan Hanım. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Gerçi hani hoş bulacak bir konuyu konuşmayacağız ama en azından yayın aşamasında bu kelimeye böyle bir cevap vereyim istedim. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan bu olayın hani hepimizin yıllardır ve yıllardır karşılaştığımız o sen yanlış anlaşım, anlaşmışsın, anlaşmışsındır söyleyemedim sinirimden, anlamışsındır e, hikayesinde e, olduğu üzere e, hemencecik ev içi şiddet acil yardım hattına bu anlamıyla bir müracaat etmesi dileğinde bulunduk ve e, sosyal medyada da o mesajı yayınladık.
Anlamışsın.
Biz zaten çok uzun zamandır özellikle Türkiye'de e, mobbing olaylarının hani hukuki bir statüye, zemine sahip olmadığı, sadece genelgeler üzerinden gittiği e, dönemden beri açıkça söylüyoruz ve izlediğimiz yaklaşık on beş yılı aşan süreçte ev içi cinsel istismar, aile içi e, tabiriyle ensestin de bu konudaki takipçisi olduğumuz için failin güçlü olduğu bir Türkiye modelini çok yakından tanıyoruz. Burada fail yaptıkça güçlenen, cezasızlıkla gücü artan ve failin hep utanma noktasında ya da ekonomik koşullar nedeniyle göz yumma ya da boyun eğme durumunda olduğu konuların yakın takipçisiyiz. Bu anlamıyla çok uzun yıllardır yalnız olmadıklarını kadınlara, çocuklara, bu işe maruz kalanlara söylüyoruz ve o telefon numarasına müracaatlarda da dönüşler olabiliyor. Hatta dün bu şeyi yazdıktan sonra ciddi bir oranda dönüş aldık, e, ev içi şiddet acil yardım hattına. Bu konuda farklı yerlerde, farklı anlamlarda kendini yalnız hissedenlerle ilgili. Bu nedenle o paylaşımın önemi ve değerini çok iyi biliyoruz. İyi de bir yaygınlaştı. Sayenizde siz söyledikçe biz, e, bize gelen duyduklarımızla beraber yürüyorduk ama sizlerin destekleri özellikle bu olay içinde de hakikaten bir kez daha gazetecilerin, e, alnı öpülesi gazetecilerin yaptıkları işin ne kadar değerli ve önemli olduğunun altını çizmekte de fayda görüyorum.
Evet, kesinlikle sizin de bu anlamda attığınız adım çok kıymetli. Bu yayın şöyle de çok önemli çünkü kadınlara yalnız değilsin e, diyoruz aynı zamanda. Şimdi e, şunu sormak istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında diyoruz. Ulaştığım kadınların ya da işte konuşanların anlattıkları gerçekten korkunç. Çünkü sistematik olarak bunun yıllardır sürdüğünü iddia ediyorlar ve karşılığında kimsenin kendilerine inanmadığını söylüyorlar. Bu anlamda yalnız bırakıldıklarını ifade ediyorlar. Yani siz bunu nasıl yorumlayacaksınız? Bu bir ihmal mi yoksa daha sistemli bir cezasızlık kültürü mü? Aslında hepimizin sıkça karşılaştığı.
Aslında her ikisini de aynı potada almak lazım çünkü birbirlerini besliyorlar. E, sistemli cezasızlığın zaten beslediği bir, e, ne diyelim, vurdum duymazlıkla, cesaretle yol yürüyor kişiler bunu yaparken. O cezasızlığın Türkiye için özellikle İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldıktan sonra aldığı boyut çocuklarla ilgili cinsel istismar yönünü, e, adli sicil istatistiklerinin yayınlanmama nedenlerini hepimiz biliyoruz buradan. Bu nedenle de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hatırlayın geçmiş dönemden gelen tecavüz önergeleri, aflar, erken ve zorla evliliklerin afları, yine dini nikah, resmi nikah olmadan dini nikah kıyılamaz maddesinin kaldırılmasıyla çocuk istismarının önünün açıldığı bir süreçte acı tarafı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içinden bu sürecin gerçekten izlenmemiş olmasını yaratıyor.
Hı hı.
Ben yayınladığımız bildiride de altını özellikle ve önemli çizmeye gayret ettim arkadaşlarımla hazırlarken. Biz bu işin bir siyaset üstü mevzu olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Yani buradaki süreç, e, bütün kurumlardaki ya da partilerdeki temsilcilerin dikkati, önemi ile ortaya çıkar ve buna karşı olan bir direnci ortaya koyarsanız süreç işler. Şimdi burada olmuş kime gitmişler? Herhalde tanıyabildikleri herkese gitmişlerdir. Ya da niye orada bir güven olayı olmamış? Yani bu işin içinde mutfak bölümü ve sayın vekillerin, bürokratların sürekli uğradıkları, yemek yedikleri yer. Burada neden bir güven duyulmamış? Ve yine hani her zaman toplumsal olarak canım kadın öyle hissetmiştir. E, te-, evet doğru hissetmiş. Kadın zaten bunu detaylı hisseder. Kendisine bakan gözün, dokunan elin ne hissettiğini çok net anlar. Bunu başkası anlamaz ki. Komşu da anlamaz, yanındaki arkadaş da anlamaz. Hatta bu durumda yanındaki arkadaşların bile anladığı olaylar da vuku bulduğu halde önlem almıyorlar. Çok uzun zamandır, yaklaşık üç buçuk yıldır sahada özellikle çalışan kadınlara şiddet ve tacizin önlenmesi için C yüz doksanı anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve öyle vakalar anlatıyor ki kadınlar bize, sendikalarla çalıştık, belediyelerle çalışıyoruz, fabrikalarla çalışıyoruz, özel sektörle ve kadınların anlattıkları hakikaten yaşanmışlıkların hepsi biraz önce o söyleyemediğim cümlede takılı. Yani siz yanlış anlamışsınızdır, siz yanlış anlamışsınızdır. Böyle böyle diyen, niye ben yanlış anlayayım? Arkadaş dikkat etsin kendine ve bu yanlış anlamaları önleyelim ve en önemlisi o meclis çatısı altında çocukları, kadınları koruma kanunlarının yapıldığı sürecin içinde böyle bir algının varlığı beni korkutuyor ve ürpertiyor. Biliyorum aynı karede yan yana gelmiyorlar, aynı bakış açısında ciddi bir siyasi muhaliflikler yapıyorlar ama örneğin bu olayda, stajyer öğrenci olayında meclisin kapısına yüz tane her partinin kadın milletvekilleri kol kola girip dese ki biz buraya bu ahlaksızlığın girmesini istemiyoruz. Ne olurdu Türkiye'de? O gün bir tablo değişmez mi? O gün
Hatta araya girebilir miyim? iki bin on sekizde de hatta benzer şekilde bir önerge verilmiş. E, ama reddedilmiş bir baktığınızda aslında tabii ki siyaset üstü ama, e, siyaset üstü olduğu halde yine burada bir siyasi saiklere takılmışız biz.
Ama işte bunun olmasını sağlamak zorundayız. Yani buradaki mevzu artık bizi aşıyor, çocuklarımızın geleceğini, çocukları bu süreç içinde zarar verecek konuma getiriyor. Siz bir tacizin, bir istismarın insan beyninde yarattığı deformasyonu, buranın yaşam düşürdüğü yaşam kalitesinin farkındalığını belki çok yaşamamış, sen gazeteci olarak yaşamışsındır da birey olarak bazı insanlar yaşamamıştır. Ben yaklaşık otuz yedi yıldır sivil alan içinde çalışıyorum. Sadece ev içi şiddet acil yardım hattının dışında ensest konusunda çalıştım ve yıkılan hayatları Bu süreç içinde yerine gelmeyen, doldurulmayan, oluşan boşlukların o kadar farkındayım ki bizim yaşadığımız evin içinde şu an ağzımızı bıçak açmıyor. Bu nedenle diyoruz ki ya önleyecek ne varsa, önleme politikası adına ne varsa hepimiz elimizdeki eteğimizdeki taşları dökelim masanın üstüne. Bu konuda ne var ne yok onları yazalım. İşte e, bildirimizin içine hem önlemeyi hem eleştiriyi hem bu süreç içinde yapılması gerekenleri koymaya çalışmamız da bu nedendir aslında.
Hı hı. E, pekala yani e, kadınların özellikle bu durumlarda, ya ben de aslında birinci çoğul olarak konuşmak istiyorum. Çünkü ben de bir kadın olarak tabii ki hepimiz hepimizin yaşadığı gibi ben de illaki benzer şeyleri yaşamışımdır. Ve bu anlamda özellikle biz kadınların bu tür durumlarda suçluluk hissettiğini, benzer durumlarda kimi zaman konuşmadığını, e, kim bana ne der, nasıl bakar ya da niye öyle giyindin derler mi şeklinde böyle ötekileştirmeye maruz bırakılacağını düşünüp sustuğunu biliyoruz. Burada da benzer bir tablo var. Konuştuğum e, kişiler özellikle yeri geliyor benim telefonlarımı bile açmaya korkuyorlar. Bu şekilde bir susturulmuşluk hissiyatı var. Bu yüzden sizin çağrınıza ben zaten çok kıymet veriyorum. Çünkü güven duygusuyla ancak aşılabilecek bir şey bu. E, bu anlamda baktığımızda bundan böyle nasıl bir politika yürütülmeli buraya dair? E, siz federasyon olarak ve CananGüllü olarak ne dersiniz?
Eee, çok doğru tespitlerin aslında. Eee, bizim en büyük sıkıntımız o içine sinme olayı, yalnızlaştırma olayı. Zaten bunu öyle yapıyorlar ki sürdürülebilsin ve bir başka, eee, mesajımızda da biz şey demiştik. Yani susarsanız olayın dozajı artar. Yani bugün size elle temas eder, yarın öpmeye kalkar, öbür gün, e, cinsel şiddete dönüşür eylem ve bir yerde size artık görüntünü aldım, şunu aldım, bunu aldım diyerek de şantaja dönüşen, hayatınızı zehir eden bir sürecin içine girer. Tüm bunlar açısından yalnız değilsiniz cümlesini defalarca tekrarlamak istiyoruz ama bunu sadece bizim, benim, e, ya da arkadaşlarımın tekrar etmesi yeterli değil. Bu nedenle kamu spotlarının ekranlarda sürekli belediyelerin işte billboardlarında kadınlara yalnız olmadıklarını, özellikle özellikle adliye koridorları içinde görev yapan o adli personelin, yani hakimi, savcısı, e, bürokratı neyse bu konu içinde çalışan herkesi cezayı verirken saçını salladığın için sana tacizde bulunmuştur bahanesinin arkasına gizlenmemesi gerekiyor. Artık hakikaten bu çok geride kalmış, çok cahilce, çok birilerinin e, çeşmesine su taşıyan, öyle diyelim. Birileri için aslında kadınlar ne kadar susturulursa, ne kadar korkak olursa onlardan daha çok yararlanacağını umanların e, eteğine hani bu anlamıyla taş döşemiş oluruz. Buradan yola çıkarak diyoruz ki bilgi aslında yalnızlığı yok edecektir. Çünkü bu tür olaylarda çok iyi biliyoruz ki yanlış bir deyim var. Hani çocuklar istismara uğradığında çocuk susar sen susma. Ne münasebet, çocuk hiç susmaz.
Evet.
Bu cümleden vazgeçelim. Bu cümleyi hiçbir basın organında, hiçbir sosyal medyada kullanmayalım ve kullananları ikaz edelim ve buradan başlayalım. Çocuk susar ama gözleriyle konuşur. Çocuk susar ama altına kaçırarak aslında tedirginliğini, uykusundan korkarak uyanmasıyla, sınıfında okula devam ediyorsa ya evde konuşmayarak, yemek yemeyerek, arkadaşlarıyla iletişim kurmayarak bağırır, bağırır, sonsuza kadar bağırır ama onu duymayanlar asıl körler aslında. Buradan sonra kadın da ben bunu eğer evliyse ya eşim duyar da başka bir şey yaparsa, ya eşim duyar bana şiddet ya da bana bu cinsel şiddeti uygulayan ya da tacizi uygulayana bir kötü bir şey yaparsa korkusuyla susuyor. Ve sustukça aslında bir tarafıyla şiddete maruz kaldığı yerde evlilik ilişkisinde de gitgide uzaklaşılan bir durum yaratmış oluyor. Ve batağa battığı andan itibaren şantajlar, biliyorsunuz ki son dönemlerde federasyon mahrem görüntüler konusunu, dijitalde cinsel istismar konusunu çalışıyor. Yaklaşık üç yıldır bu konularla ilgili gelişen teknolojiyi iyi niyetle değil, kötü niyetle kullananların da artık elinde. Hatırlarsanız bu meclis olayında da e, dolmuş içinde bir oynatma, bir TikTok'a düşen olaylar var.
Evet.
Bu sürecin içinde Allah'tan kaldırıldı da Türkiye'nin e, görüntüyle kendine algı yaratıp buradan cesaretlenecek yeni faillerine olanak vermedi. Burada e, önlem alınması gereken nokta, evet Aile Bakanlığı'nın, ben bu konu başladığı andan e, sağ olsun gazeteci arkadaşlarımla iletişimdeyim ve bakanlığa da aynı şekilde ulaşan, bu konuda bilgilerin doğru noktasında takip edilmesi üzerine gidilmesini e, isteyen, bunun da yapıldığına tanıklık etmiş biriyim. Bu sürecin her bir tarafında e, bizim gerçekten hani bütüncül bir politika izlememiz gerekiyor. Hangi politika? E, liyakat politikası bu sürecin içinde oraya gelen çalışanların, hani meclis örneğinden gidiyoruz ama bir başka tutuklama nedeniyle medyada çalışan kadınlar üzerinde de tacizi konuşuyoruz değil mi? Biz çok uzun zamandır bu işin içinde kendi güçlü ayakları yere sağlam basan kadınların bile bu tacizlere ciddi anlamda göğüs geremediklerini ve işi bırakıp gitmek zorunda kaldıklarına tanıklık ediyoruz. O halde sadece ayağı yere sağlam baksan, hani bu güçlü kadınlar dediğimiz arkadaşların da yanında durmamız gerektiği için Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun hangi ilden olursa olsun, hangi ilçeden olursa olsun, telefonu sıfır iki yüz on iki altı yüz elli altı doksan altı doksan altı, sıfır beş yüz kırk dokuz altı yüz elli altı doksan altı doksan altı. Biz bu telefonları yedi yirmi dört aldığımızda meşgul olabilir, görüşememişsinizdir. Biraz sonra ya da birkaç saat size dönecek.
Hayır, hafta sonra
Hayır. Oraya düşen her telefona benim orada çalışan federasyonun hani bütün temsilcileri, so-, psikolog arkadaşlarımın hepsi geri dönüyorlar. iki bin yediden beri işleyen, çalışan, profesyonel çalışan bir hat ve burada K-, K V K çok önemli. Kişisel veri kanununa riayet ederek bize verdiğiniz bilginin içeriğini kimseyle paylaşmadan, ama bir hukuki mevzuysa hukuki yollarda avukat arkadaşlarımızın devreye girmesiyle sürecin işletilmesi noktasına gidiyoruz. Bizim buradan kişilerin yaşadıkları üzerinden bir magazin figürü yaratmaya değil, kişilerin yaşadıkları sıkıntı üzerinden onları koruyacak, kollayacak ve onlarla beraber aslında yolu yürüyebilecek bir dostluk kapısını açıyoruz. Bir gerçeklik kapısını açıyoruz ve bir gerçekten hukuki sürecin kapısını açmaya çalışıyoruz. Buradaki önemli olan, e, kadınların daha güçlü bir dünyada, çocukların istismarsız bir dünyada insan onuruna yakışır bir şekilde yaşamasını sağlamak. Bu mümkün. Ben bunun mümkün olduğunu biliyorum. İmkanlar var, olanaklar var, yasal mevzuat var. Sizinle beraber maruz kalan adına söylüyorum. Sizinle beraber gönüllü herhangi bir ekonomik koşulda para pul hikayesi yok. O da akıllarına gelmesin. Bilgimi alıp satacak değil. Bakın tüm bu olaylarda siz gazeteciler üsturuplu olarak ne yapılması gerektiğinde kamuoyunu bilgilendiriyorsunuz. Kamuoyu bilgisi dahilinde her ayrıntıyı söyleyerek getiriyorsunuz. Belki içeriden evet hukuka gitmiş olabilirdi ki üç dört hafta önceden bu iş gelmiş ama hukuka gitmesi önemli değil. Hukuka gittikten sonra değil, aynı anda da bu işin aslında yanlış olduğunu, yapılmaması gerektiğini kamuoyunun da bilgisini sunmak gerekiyor. Dili pornografi dilden kaldırarak aslında en önemli nokta yapılanın yanlışlığını üsturuplu bir şekilde anlatarak ve hukuki mücadelenin içine de destekleri alarak gitmek gerektiğine inanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Aslında çok önemli bir yere değindiniz. Özellikle çocuklar konusunda. Hep medya yayın organlarında şu paylaşılır. Bir pankart var. Çocuk susar sen susma. Onun aslı şudur. Çocuk susmaz, sen de susma. Çünkü aslında susan çocuk değil bizleriz. Çocuk hep söyler, duymak isteyene ya da anlayana. Ee, bunu söylemek bence çok daha doğru olur. O anlamda teşekkür ediyorum ve yine basının bu anlamdaki dili de yani e, özellikle Yani bir erkeğin bir kadını öldürdüğünde bunu dümdüz vermek yerine bir haber kanalının burada kıskançlığı öne sürmesi ya da ona bir gerekçe bulması, gerekçelendirmesi çok korkunç. Bu çünkü şöyle bir algı yaratıyor. Vay, demek ki haklı, demek ki yapılabilir, aldattı mı o zaman olur, şöyle mi giyindi, tamamdır falan diye. E ne yazık ki korkunç. Bunu da başka bir şeyde yine programda ele alırız. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi yanıtlanmayı bekleyen tabii ki. Buyurun.
Çok önemli bir şey. Belki de çok yakın tarihte yaşadığımız için bu medya operasyonuyla ilgili tabii ki hani, e, bu sürecin içinde hukuki noktalar nedeniyle o tarafına girmiyorum ama bir kadın arkadaşım bana da zamanında böyle yapılmıştı cümlesiyle sosyal medya paylaşımı üzerine binlerce erkek arkadaş, e niye şimdi? Niye o zaman sustun? Yani işte tam da sizin ve benim anlatmaya çalıştığımız hikaye. Öyle kolay kolay dile getirilip, öyle kolay kolay anlatılamayan, aslında yalnızlaştırılan, bu işin sebebine şimdi niye, neden dediğiniz gibi o zaman da ne yaptın ki sorusu gelecekti biraz önce sizin söylediğiniz gibi. Hatırlayın Şule Çet'i olayını. Onlar da sivil toplum örgütü olmasaydı o sistemin aslında bir kadın cinayeti olmadığını, olduğunu, bunun arkasına gizlenme noktasını ortaya nasıl çıkaracaktık?
Evet.
Orada bir bira içmiş, bir işte, e, restorana beraber gitmiş. Hatta biraz daha biraz daha yakın zamana geldiğimizde Ukrayna'dan savaş nedeniyle getirilen çocukların uğradığı cinsel, e, istismar noktasında rızaları vardı kararının çıktığı bir ülkeden bahsediyoruz.
Burcu Karakaş'ın haberi, ya onun ismini hatırlıyorum.
Bu anlamıyla.
Çok önemli bir haberdi. Buradan yine yeniden tebrik edelim.
Tabii ki.
Bilgi takibini de sürdürdüler, devam ettiler.
Aynen, aynen, aynen.
Nasıl
Çok önemli. Orada, bur-, burada işte buradaki benim, e, konuşmamızın içinden de geçtiğimizde söylediğim siyaset üstü olması gereken konular bunlar. Yani burada benim iktidarım döneminde yapıldı, ben susayım diyen bir bakanlık değil ya da aa bunu tamam buradan yaptı diyen bir muhalefet değil. Burada hepimizin altına eline koyalım. Gazeteci arkadaşlarımın hakikaten son dönemde bu konulardaki başarısı önemlidir. Ortaya çıkarıyorlar. Bunun üzerinden de biz yargılanma sürecini takip etmek zorundayız. Biz sivil toplum örgütleri buralarda neler yaparız? Örneğin işte rehabilite edebilecek psikososyal, e, destekleri sunabiliriz. Bize bildirim anından itibaren onların hukuki konularını yaratabiliriz ve dayanışmayı da böylelikle sürdürebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum yeniden. Şimdi yanıtlanmayı bekleyen bazı sorular var tabii. Özellikle bu sistematik istismar ve taciz nasıl bu kadar uzun süre devam edebildi? Bunu kimler biliyordu? Kimler susturdu? Yalnızca tutuklananlar haricinde bunu bilip işleme koymayanlar kimler? Bu sorular elbette yanıt buldukça da kamuoyunun vicdanı biraz daha rahatlayacaktır diye düşünüyorum.
Söz konusu haberimi merak edenler ve Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu numarasına, e, çağrısına ulaşmak isteyenler hem Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu X hesabından hem de MeralDanyıldız X hesabından yine söz konusu paylaşımlarımıza ve haberlerimize ulaşabilir. Yeniden çok teşekkür ediyorum katıldığımız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz ve fikri takibi de yaptığınız için teşekkür ederim.
Sonraki haberlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağ olun.